Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir defa yok Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. P U B G Mobile videosu da gelecek hemen. Yeni mod geldi bildiğiniz gibi, bunun da videosu gelecek. Ve kardeşimle vs atacağım. üç v bir atacağım arkadaşlar. Kardeşimin yanında iki bot atacağım tabii ki de. Ve arkadaşlar kardeşime dedim birden on altıya kadar rakam söylesin elmas kapmacada. O da üç dedi. Arkadaşlar böyle videoların devamı için aşağıdan abone olmayı unutmayın. Kanalıma iki yüz aboneye ulaştığımda arkadaşlar mükemmel bir video sizi bekliyor. Kardeşime dedim birden on altıya kadar rakam söyle elmas kapmacada, o da üç dedi. üçte de mantar tuzağı var.
Bitirsin.
Şimdi başlayalım arkadaşlar. İstediğimiz karakteri seçebiliyoruz. Ben bazı, bazı seçtim arkadaşlar. Onu da başlayalım hemen.
Gelsin.
Gözde ne ya? Oyun başladı, sen diyorsun gözde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç v bir. Botlar e, biraz zorlanın diye yapıyorum arkadaşlar. Böyle. Yani öyle de zorlanmadım ya. Gelin sen oğlum kırkıklar. Geldiler aha. Aha. Aha biri gitmişti abisi. Biri gitmişti. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Her şey benim kontrolüm altında. Bir de arkadaşlar skor ondan on olan kazanır. on onu satayım. Üçü de gidiyordu tahtalı köye. Üçü de gitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Taret beni zorluyor. Hiper şarjım açık.
Lan!
Gelebilirler. Sıkıntı yok. Gelsinler.
Lan sen!
Ananı satayım. Oha.
Koş bakayım lan. Kodum benim.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Bir boka yaramadınız ya.
Kardeşim dedim beni kesebilmezsin. İki yüz altın varsa kesebilmezsin dedim. Ama sen dinlemedin.
Abi böyle bir şey yok. Abi yeniyordum ya. Sonda yenildim arkadaşlar.
Kardeşim dedim sen beni kesebilmezsin.
Neyse arkadaşlar bir sıfır. Haydi diğer haritamize geçelim. Şöyle. Elmas kapmacadan sonra ne geliyor? Ha, yok, tek hesaplaşma saymıyoruz. Soygunda birden iki, dört, altı, sekize kadar rakam söyle.
Sekiz.
sekiz tamam. Uğursuz login. Böyle bir harita.
Oo, soygun geliyor soygunlar.
Arkadaşlar botları bağlayacağım ben de. Ve karakter seçeceğim hemen bu haritaya uygun.
Oo, yap.
Arkadaşlar ben soygundayız. Soygunda bulu seçtim. Neden seçtiğimi açıklayacağım arkadaşlar. Bu da ancak Colt seçiyor. Şimdi Colt'una göstereceğim gününü.
Hı?
Göreceksin, göreceksin.
Lan siz koruyun siz. Koruyun, ben de bu botla oynayayım.
Tamam gelsinler arkadaşlar.
Pusu mu? Lan senin pusunu.
Aha gidiyorlar.
Adam orada.
Kardeşim su koruyorlar. Siz ne diyorsunuz?
Arkadaşlar gidelim hemen kasaya.
Bir.
Ananı satayım oğlum, yavaş lan yavaş.
Lan beni koruyamazsan bana ne diyorsun bunu?
Ananı satayım oğlum, bunlar ne kadar vuruyor lan botlar.
Biz bot değiliz pro.
Gel lan buraya.
Lan bu ne lan? Ne çıktı lan? Bu.
Oğlum botlar iyi oynuyor ha.
Botlara deme, prolara de. Sinirleniyorsunuz. Sinirlenip dışarı bakıyor. Kardeşim basmasana. Kardeşim biz neyledik seni?
Oha.
Lan biz
Oğlum iki dakika durun ya. iki dakika durun kasanızı.
lan sana ne iyiledik lan ne ne ne.
Geliyorlar.
Lan lan.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu seçtim yani. Ne yapayım? Bu haritada hiç iyi değil ha.
Allah bunu. Lan lan sen lan. Kardeşim hemen yenebilir.
Arkadaşlar maalesef iki sıfır. Diğer haritamıza geçiyoruz ama bunu da yeneceğim. Birden altıya kadar rakam söyle.
Birden altıya kadar.
Evet.
Beş.
beş dedi, bahane yok. Anam. Güzel harita. Ben burada biliyorum kimi seçeceğimi. Biliyor musunuz? Şimdi göstereceğim sana. İki dakika göze göstereceğim sana. Biliyor musunuz kimi seçtim arkadaşlar?
Gözle bile.
Şöyle geldik ve bu güzel gider. Ve arkadaşlar bu kardeşim öyle harita dedi ki bomboş. Ben de Piper seçtim tabii ki de. Piper Pro'suyum. Şimdi onların haddini göstereceğim. iki sıfır gerideyim. iki bir yapacağım. Ve shot beşten arkadaşlar.
İki bottan gel.
beş olan kazanıyor.
Lan!
Hoppala. Bu da ciddi mi güzel.
Allah senin devletini kalsın kardeşim. Bir boku yenemedi.
Arkadaşlar neden böyle oynuyorlar ya? Botlara bakar mısın sen?
Lan kaçmasana git öldürsene lan.
Tamam. Gelin sana oğlum.
Kaçıyor.
Kork- korkmayın ya. Bu kadar korkmayın. Onlar bir gelsinler, göstereceğim onları. Tamam ya, çıkın.
Orada, orada. Öldürün lan sizi bot.
Hoppala, bu da gitti.
Lan seni botlar sizi.
Oha, ölüyor.
Anlamadım sizi. Lan lan.
Hoppala, bir tane de vursam olmadı.
Al lan bunu. Lan öldürün lan adam. Senin ananı. Attı.
Öldürecekler galiba ama beni asla öldüremezsiniz oğlum.
Öldürün lan. Sizin kulaklar.
Tamam. Sıkıntı yok. üç kişiler.
Lan lan. Öldürün lan. Baba kıza dedi.
Abi bu ne ya?
Kardeşim ben dedim on lira bana mavi takım ağla. Ağla takım ağla.
Oha oha abi oha. <laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika bir şey yapacağım.
Sağ olun kardeşler.
Bunu öldüreceğim. Abi botlara bakar mısın? Botlar deli gibi oynuyor.
Sana dedim ben ma ma ma. Anam. Lan lan öldürüyorum canımı.
Gel lan buraya.
Lan lan. Kaç kaç. Sen kaç lan kaç kaç. Sen bana bana yeme. Bana bana yeme. Kardeşim. Kardeşim gelsene buraya kardeşim lan gelsene. Gelsene kardeşim.
Abi botsunuz ya, yemin ederim botsunuz. Ben yenecektim ya. Abi beşe dörtte oynamışım ya.
Neçe? Üç sıfır. <laughs>
Arkadaşlar üç sıfır arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Bastı.
Arkadaşlar üç sıfır yeniliyorum maalesef. Kardeşim beş ve beş atacağız dedi. Ben de yani böyle yaptım gördüğünüz gibi iki tane botu kapattım. Bendeki bütün botları kapattım. Şimdi ise kardeşimi doğrayacağım yine. Öyle. Oha. Oğlum bütün haritalarda kort mu seçilir ha? Ananı satayım, ananı satayım, yüz kere ananı satayım yemin ederim.
Kardeş. Sağ ol dostum.
Yani yemin ederim yani. Ne yapıyor lan? Oha ya oğlum bu kadar şans olmaz ya. Abi botlar da bot gibi oynamıyor ki anasını satayım yani. Abi öldürdüm ya. Sayılmıyor bu abi. Sayılmıyor, ben yapmıyorum. Atanı demişim lan şerefsiz atan, tamam.
<laughs> Ne oldu kardeşim?
Arkadaşlar maalesef dört sıfır. Maalesef.
Kardeşim sıcak bir
Birden sekize kadar rakam söyle.
Kardeşim. Serden gitti diyorum.
yedi diyorsun yine. Tamam. Karakter seçebilirsin. Şimdi seni doğramasın. Bir tane alsa yeniyor ya. Arkadaşlar yeni bir haritaya geçtik. Burada da bu sefer şey sıcak bölgedeyiz. Yenmesem adam değilim arkadaşlar. Cidden söyleyeyim, yenmesem adam değilim.
Aa yakşı. Bomba geliyor.
Gel lan buraya. Öldüler lan. İki tane vurdum öldüler.
Lan botlar beni geldi.
Onsa botlar geliyor zaten.
Lan keçebilmedim. Lan botları Ben üç tane adamı tutuşu geldi. Lan bu kardeşim. Bunu çıkartamadım. Lan sarıdan açtı bak.
Gel lan buraya.
Beni öldürebilmezsin. Ben yakışıklı bir karakterim lan. Lan lan ben de.
Öl lan. Öl lan.
Lan sen benim kardeşime yalan.
Ananı satayım, ananı satayım.
Ben hesaplaştırdım.
Arkadaşlar bende. Yemin ederim bende.
Geç lan geç geç. Ben de. Geç orada orada orada. Lan senin ananı sayesinde lan.
Abi botlar, botlara baksana nasıl oynuyorlar. Abi böyle şey yok ya. Tamam, sıkıntı yok. Böyle bir şey yok.
Kardeşim bir de
I'm in the lead.
Oha. Abi yok. Yok. Yenildim arkadaşlar.
Time to get constructive.
Evet, yenildim. Yanlış karakter. Yanlış karakter seçtim.
bugün dedim sen alayım çıkartacağım.
Bir tane uzatalım mı beş sıfırdan bir tane uzatalım mı? Götüm var ya mı lan, bir tane uzatalım hadi.
<laughs>
Arkadaşlar altıdan shot. Zaten yeniliyorum. Bunu yeneceğim. Dönüş yapmazsam var ya, göreceksin şimdi.
Dört sıfır.
Arkadaşlar dört sıfır yaptık. Ee, bir tane yapan kazanıyor. Haydi başlayalım. Zaten kardeşim arkadaşlar zaten yenmişti beş sıfır da bir tane yani azalttık dört sıfır.
Altıda.
Şimdi sana kalktayız gördüğünüz gibi. Bu sefer yenmesem var ya. Yenmek istiyorum çünkü. üç v birde çok zor arkadaşlar. Botlar bot kimi oynamıyor. Botlar yani kardeşimden bile iyi oynuyor botlar. Yemin edebilirim buna. Oha oha, botlara bakıyor musunuz arkadaşlar? Kardeşim oynamadı yani bile. Ama bende ya sıkıntı yok. Kendimi gösterdim de ondan yenildim.
Gördünüz mü arkadaşlar? Sıkıntı yok. Kardeşim oynayamıyor zaten. Gördüğünüz gibi kaçabiliyorum.
Pardon.
Bakın bot gibi oynuyor zaten. Botlar iyi oynuyor. Bu oynayamıyor.
Kardeşim beni. Ben orada bot sanıyorum. Lan saymıyor.
Bu kadar.
Saymıyor.
Oğlum yürü git ya.
Kardeşim yürü git. Lan. Şimdi sen bastıracağım gözü gözü. Seni öldüreceğim. Gelsene.
Şimdi
Çık bot.
bir de var ya.
Lan orada orada orada. İçinde. Gösterme bana. Lan orada.
Arkadaşlar saklanıyorum. Zaten botlar.
Orada lan.
Şimdi saklanalım şuraya.
Şimdi de saymıyor kardeşim. Bam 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 bam. Saymıyor kardeşim. Bam bam bam.
Oha ya.
Bam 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 bam.
Şansımı. Yemin ederim şansımı. Uf ya.
Su için.
Arkadaşlar bugün de video bu kadar. Videomu aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşmek üzere. Bay bay.